Da sağlıklı bireylerden oluşur. Ancak günümüzde maalesef anne ve babalar çocuklarına gereken ihtimamı göstermiyorlar. Öğretmenlerimiz tabii içlerinde elbette idealist olanlar da vardır. Eğitimcilerimizin idealist olanları da vardır. Biz hepsini aynı kabul ederiz. Öyle olmasını canı gönülden arzu ederiz. Hakeza din görevlisi olan bizlerin de bu toplumun fertleri üzerinde sorumluluğumuz vardır. Mahallenin bir ucunda bir hırsızlık olsa, o camide bulunan görevli, o caminin, o mahallenin camisi görevlisinin bunda benim bir kabahatim var mıdır diye düşünmesi gerekir. Ve buna göre çalışma düzeni oluşturması lazım. Neden bu çocuklar, bugünkü gençler, bu tür yaygın, hepinizin malum olduğu üzere her gün televizyonlardan izliyorsunuz. Aile faciaların yaşanmasına sebep olan davranışları bugünkü gençlik sergiliyor. Bir ahlaki çöküntü neden var? Bunun tabii bir altyapısı var. Anne ve babalar çocuklarına evlerinde sorumluluk vermiyorlar. Evlerinde sorumluluk vermedikleri ya da değer vermedikleri ya da bir şey yerine koymadıkları çocuklara sokak çeteleri reislik veriyor, haberiniz olsun. Annelerin ve babaların evlerinde